Herkese merhaba. Çok pratik bir tarifle geldim. Temelini iki malzeme oluşturuyor. Gerçekten çocukların ve sütü tatlı sevenlerin vazgeçilmezi olacak bir tarif. Bu şekilde pudingimi tencereme döktüm. Ardından 3 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Normalde 3,5 su bardağı yazıyor tarifte ama biz 3 su bardağı su ile yapıyoruz. Bu şekilde kaynayana kadar karıştırıyoruz. Bu şekilde kaynadı. Kalıbımı hafif su ile ıslattım. İstediğiniz şekilde kalıp kullanabilirsiniz. Ben kek kalıbımı kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde kalıbıma güzelce yayıyorum. Ardından muhallebisi için 1 litre sütü böyle güzelce tencereme aldım. 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta koydum. Mısır nişastası kullandım ben. Kenarlara döktüklerimi de böyle bir bezle hemen sildim. Ardından 1 su bardağı şekerimi ekledim. Ocağımın altını açtım. Güzelce muhallebi kıvamına gelene kadar karıştırdım. Ardından bir paket vanilya ekledim. Şekerli vanilin. Güzelce karıştırıyorum. Kıvamı bu şekilde olacak. Ocağımın altını kapattım. Önceden dolabıma koyduğum kalıbımı aldım. Bu şekilde üzerine gezdiriyorum. Güzelce yaydım. Gerçekten aşırı güzel ve pratik bir tarif. Bu şekilde oluyor. Dolabıma koydum. 2 saat dolapta dinlendirdim ben. Bu şekilde kenarlarından hafif hafif ayırıyorum. Sunum yapacağım tepsime ters çevirdim. Ve yavaşça kalıbımdan aldım. Bu şekilde oluyor. Gerçekten görünümü ve tadı çok güzel oluyor. Biz çok beğendik. Deneyenlere afiyet olsun diyorum. Abone olursanız çok sevinirim. Bu şekilde şekerlerle süsledim ben. Siz istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Bu şekilde kakaolu ve beyaz şekerlerim vardı. Bu şekilde süsledim. Gerçekten efsane oldu diyorum. Hem pratik, hem malzemesi az, hem de tadı güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun. İyi günler.